Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Şimdi hemen size böyle çok pratik bir makyaj çekeceğim. Benefit'in hemen bazı. iki dakikada makyaj. Böyle şu anda montlarla oturuyorum çünkü burası biraz soğuk. Şöyle şuralarımıza, şurada bir sivilcelerimiz çıktı. Onun neden çıktığını bilemiyorum. Şöyle Benefit kullandım. Professional. Bu Little olanı kullandım. Sonra hemen bir Benefit'in şu yine Boi-ing kapatıcısını kullanıyorum. Şu şekilde. Yani daha da fazla kullanabilirsiniz. Bu kadar yeter. Real Techniques'in fırçasını kullanıyorum. Şu açılı fırçası. Yani açıp kapanabilen. Şöyle. Güneş de bir yandan vuruyor ama aslında güneşi şöyle mi alsaydım ya? Ama arkamı dönmek istemiyorum. Çünkü müşteriler gelebilir buradan. Resmen düğün salonu içerisinde şu anda <laughs> makyaj yapıyorum. Şu şekilde kapatıcımızı sürelim. Yeter. Şurada gözümün altında bir böyle et beni gibi bir şey çıktı. Tam şurada. Onu gidip bir aldırmam lazım. Benefit'i şöyle göz altıma kullandım. Fakat sivilcelerim için şu Beaulis'inkini kullanacağım. Değdiriyoruz. Şuralara da biraz sürelim. Fırçamızı biraz daha açalım. Kapatıcılığını seviyorum ben bunun. Şu paletine her zamanki gibi. İlk önce bronzerını alıyorum. Şöyle şuralara değdirelim. Allığını şuralara. Çok hafif bir renk verdiği için buralara sürmeyi seviyorum. Aydınlatıcısı. Bronzerından biraz geçiyorum. Sonra dağıtıyorum.
Hı, oldu. Sonra kaşlara gelelim. Benefit'in şu kalemini kullanacağım. Boşluklarımızı bir dolduralım. Güneşi de şu tarafa almam lazım. Göremiyorum ya. Yanlış taraftayım şu anda. Hı. Evet. Sonra biraz da dudak kalemi gibi geçelim. Hafif. Parlatıcımızı sürelim. Şunu sürüyorum. Çok güzel ışıl ışıl parlıyor. İnşallah kameradan da görünüyordur. Mükemmel. L'Oreal'in bu parlatıcısına bayılıyorum. Şöyle görün ışıltısını diye güneşe doğru döneyim biraz. Bu şekilde duruyor. Bak da şöyle Flormar'ın maskarası. Bunu kullanmıştım zaten. Yine üstünden geçelim. Fırçası çok güzel. Kalıcılığı da çok iyi. Biraz da alta sürelim. Oy. Şöyle. Bence iyi. Böyle. Tamam. Şimdi bir ne kaldı? Kaş maskarası. Bunu acaba yanınızda mı? Evet. Benefit'in şöyle. Bunu hediye ediyorlar bu arada, e, kapatıcı alana. Şu seyahat boyunu. Bu da size çok gider. Şöyle üstünden fıt fıt. Bakın şimdi bir buna bakın. Bir buna bakın. Bence arada bayağı fark var. Şimdi şuna da yapalım. Ve kalıcılığı çok iyi. O kaş sabunları gibi değil yani. Hani böyle kaşlarınız ilk önce yukarı yukarı olup sonra gün içerisinde onlar hiçbir şey kalmıyor. Yani çok bir ara modaydı ama şimdi gördüğünüz gibi yani bitti gibi bir şey. Bunların modası geçmez ama. Bu harika yani. O yüzden Ve çok uzun süre gider. Kapatıcı alacaksanız bir de bunu hediye almış olacaksınız. Benefit de şöyle bir çanta göndermiş. Şu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Yani bunu ben uzun zaman kullanırım. Çok güzel çünkü gerçekten ve içine her şey alıyor. Kameramı koyuyorum, bütün makyaj malzemelerini koyuyorum. İçi yani daha bomboş, görüyor musunuz? O kadar çok şey var içinde. Şimdi bir de son zamanlarımın favorisini göstereceğim size. Şimdi ben bunların hepsini bir kaldırayım. Şurada şöyle çantamda neler vardı aslında diye şöyle küçücük hemen bahsedebilirim size. İşte şöyle çantanın içi kocaman. Ee, şimdi bazen bazen şu Gülşah'ın yağını e, fondötenlerime karıştırıyorum. Eğer ki böyle cildiniz çok kuru hissediyorsanız ve cildiniz çok kuruysa daha doğrusu, e, böyle bir damla şu tarz bir e, kuru yağ, cilt serumu gibi şeyleri karıştırabilirsiniz. İkincisi çantamda olan e, Beauty Blender. Senelerdir kullanıyorum ve her zaman ıslak kullanmıyorum. O yüzden de çok uzun zaman gidiyor. Bence fiyatını hak eden bir ürün. Bu da çantamın olmaz olmazı, yıllardır bunlar benim olmaz olmazlarım. E, Benefit'in iki tane e, en son gönderdiği iki tane iki tane e, kapatıcısı var. Şunun keşke rengi bana uysaymış. En açık rengi olsaydı harika olurdu. Bu bir N sıfır bir Ginger rengi. E, ama şu benim biraz önce gördüğünüz gibi göz altlarıma çok iyi oluyor. Uzun süre kullanırım ben bunu. Bu da No iki buçuk. Evet. No iki buçuk. Bu da benim cildimde olanlar için önerilir. Harika. Bu biraz daha corrector'lı ama dediğim gibi hani daha böyle göz altlarınız daha morsa bunu alabilirsiniz. Boing'in şunu alabilirsiniz. Ee, zaten bak burada yazıyor. Şöyle bakın. Şu. Ama yoksa bunu alın. Bir, iki, ya iki bu. Üç, benim yıllardır sevdiğim, e, seyahat boyunu bile aldığım bir tık daha kıvamlı. İkisi de ama aynı görevi görüyor. Bence çok iyi. İkisi de yani bence yıllardır yine vazgeçilmezim. Son zamanlarda en uygun maskara e, Beaulis'in Fake It maskarası. Şöyle bakar mısınız fırçasına? Bence e, L'Oreal'in o e, viral olan maskarasına çok bence muadil. Ama onu da alacağım. Karşılaştırma yapacağım. Daha almadım. E, M A C'in son zamanlarda yine sardığım, hep çantamda taşıdığım, ortası gördüğünüz gibi baya baya böyle bir biten bir aydınlatıcısı. Şöyle ben size rengini de göstereyim. Kimse de gelmeden bu arada. <laughs> Şöyle parlamasını görün. Şu şekilde bir, inşallah görünüyordur ya. Biraz ışık da vuruyor da. Şöyle.
Yani ışık demeyeyim, güneş vuruyor. Bu da e, pearl rengi. iki üç tane rengi var. Hangi rengi diye o yüzden baktım. En uygun paletlerden bence bunu kaçırmayın. Bunun iki üç tane çeşidi var ama dışı böyle olanı alın, tamam mı? Bu şekilde olanı harika. Kokusu da muhteşem. Uygun fiyatlı yine e, kapatıcılardan gördüğünüz gibi hani öyle bir değdirdim. Harika yine. E, bence e, böyle pahalı pahalı markalara yine taş çıkartacak olan bir e, kapatıcı. Bunu da çok seviyorum. Babylis'in kapatıcısı. Bendeki rengi çok da uygun aslında benim rengime. yüz otuz iki zaten. Bundan böyle bittikçe alırım eğer hani kaldırmazlarsa tabii. Bir tane şöyle saç e, şeyi var. Böyle tokası var. Saçım gözümün önüne çok geldiği zaman açık olduğunda kullanırım diye çantama attım. Yine e, Real Techniques'in bir biliyorsunuz bu fırçasını hiç artık çantamdan ayırmıyorum. Ya bu ya ikisini de yıkıyorum. Bu kirlenince ötekini alıyorum. Daha seyrek olan e, fırçasını alıyorum. Ya da bunu işte çantamda oluyor. Yine Benefit'in kaş maskarası. üç numara galiba. Evet üç. üç olması lazım. üç numara. Şöyle de bir rengi var. Benim kaşlarıma tamamen harika uyuyor bu arada rengi. Şöyle de şöyle dur göstereyim. Bakın şöyle. Harika bu da. Benefit'in sevdiğim ama yani e, yaz aylarına bence daha uygun olan e, bence maskarası. E, bu Real olan, yani yıllar önce alıp e, kullandığım yine böyle maskaralardan bu magnet olan daha böyle hani volümlü kirpik hani yapıyor. Ama bence yani şöyle, eğer ki Benefit ürünlerini seviyorsanız buna da bakın. Kesinlikle hayır demiyorum. Fakat çok gerekli mi? Bilmem. Yani tercih meselesi. Bu kadar maskaranın içerisinde bilmiyorum yani. Çünkü çok zor çıkıyor. Flormar'ın şu maskarasını, Hero maskarasını kesinlikle öneriyorum zaten. Bir kat bakın sürdüm. Ee, şeyde tabii kirpiklerimde de var da. Şey fırçası da çok güzel ya. Kıl fırça mükemmel. Bence kıl fırça severler bu maskarayı kaçırmasın. Dolu dolu yani bir de. Kolay kolay bitmez. L'Oreal'in bu gördüğünüz gibi en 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 sevdiğim rujlarından. Pırıltısı inşallah çıkıyordur. Harika bir pırıltısı var. Yine ee, kaş şeyinin, ha bu da üç numaraymış. Şöyle üç yazıyorsa herhalde üçtür ya bu. Yani başka rengini göremedim. üç numara. Şöyle. Bu da Seyahat Boy. Şöyle bakabilirsiniz bunun. Ama bu da acayip gider. Baya bayağıdır kullanıyorum. Yani eksilmedi gibi bir şey zaten. Flormar'ın şu kaş e, şeyi, kalemi. Bilmem. Çok hoşuma gitmedi benim ya. Yani hani çok çok mükemmel değil. Çünkü fırçaları böyle tek tek yapmıyor. Yani böyle basıp bak şimdi yapıyorsunuz. Bak şimdi şurayı yapayım.
Şöyle. Bilmem. Çok güzel değil. O yüzden bunu çok öneremiyorum. Ama kullanılmayacak bir şey değil. Kullanılır, bitirilir. Ama çok şey değil. Bu kaş şeyini biliyorsunuz zaten. Daha önce de Brow Wax'ın içinden çıkmıştı. Setin içinden. Evet. Son günlerimin en çok sevdiğim parfümü Idol. Harika bir parfüm. Yani, e, benim böyle parfüm zevkimi biliyorsanız bu parfüme kesinlikle bakın. Harika bir parfüm. Şu iki fıs sıkıyorum. Bu, bu arada seyahat boyu bu. on milim. Lancome alışverişimin yanında gönderdiler. Ya o kadar güzel kokuyor ki hediyesi. O kadar güzel kokuyor ki. Yani ben şuraya bir yere bulursam yazarım içeriğini. Böyle çiçeksi, yani hafif kadınımsı. Bu da çok güzel bir parfüm. Idol Lancome'un parfümü. Evet, bir dahaki e, videoma kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın kızlar. Görüşmek üzere.